Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli arkadaşlar, Riyazu's-Sâlihîn kitabından okumaya devam ediyoruz. Ee, geçtiğimiz derste yirmi birinci hadisin sonuna gelmiştik. Ee, bugün de inşallah yirmi ikinci hadis-i şeriften Riyazu's-Sâlihîn'de İmam Nevevi Hazretleri'nin derlemiş olduğu sahih hadislerden yirmi ikincisinden anlatmaya devam edeceğiz inşallah. An Ebi Nüceyd, Ebi Nüceyd'den rivayet ediliyor. Ee, bu Nüceyd'in dabtı bidammin nuni ve fethel cimi. Nun'un, yani Nüceyd derken nun'un dammesi ve cim harfinin de fethasıyla Nüceyd diye ismi tasgir geliyor. İmran İbni Hüseyin el-Huzai. İmran İbni Hüseyin el-Huzai, Huza kabilesine mensup olan İmran İbni Hüseyin'dir. İsmi İmran, ee, babasının ismi de Hüseyin'dir. Radıyallahu anhuma, Allah-u Teala her ikisinden razı olsun. Kendisi de babası da sahabidir. Enne imraten, bir e, hanım sahabi, min Cüheynete, Cüheyne e, tarafından bir hanım sahabi etet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. Ve hiye hubla mine zina, bu e, sahabi hanım zinadan dolayı hamile kalmıştı. Fekalet, bu e, hanım Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e dedi ki, Ya Resulullah, ey Allah'ın Resulü, esabtu hadden, ben had cezasının uygulanması gereken bir iş yaptım. Had cezasını hak ettim. Fe akimhu aleyye, o işi, bu haddi benim üzerime gerçekleştir. Beni bu had cezasına çarptır diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e ricada bulundu. Feda'a Nebiyullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çağırdı veliyaha, bu hanım sahabinin velisini çağırdı. Fekale, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ahsin ileyha, bu hanıma iyilikte bulun, iyi davran. Fe izâ vada'at fe'etina, fe izâ vada'at, çocuğunu doğurduğu vakit fe'etini, bana getir buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Fefeale, o hanım sahabinin velisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği gibi yaptı. Fe emere bihan nebiyullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona emretti. Feşşuddet aleyha thiyabuha, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o hanım sahabi için emretti ve elbiseleri üzerine sağlamca bağlandı ki had cezası uygulandığı vakit açılıp avret yerleri gözükmesin diye. Sümme emere biha, sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o hanım için emretti. Ferucimet, o da recmedildi. Zina, zina haddi olarak.
Sümme Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sonra salle aleyha, bu e, had cezasını uygulandığı, had cezasından dolayı ölen hanım üzerine cenaze namazını kıldı. Sümme salle aleyha, cenaze namazını kıldı o hanımın. Fekale lehu Ömer, Ömer İbni Hattab radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e hitap ederek dedi ki Tusalli aleyha ya Resulallahi ve kad zenet. Ey Allah'ın Resulü, sen bu kadın üzerine namaz kılıyorsun da bu zina yapmıştı diye buyuruyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Kale Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna cevaben dedi ki lekad tâbet tevbeten, bu hanım öyle bir tövbe etti ki lev kusimet beyne seb'ayne min ehlil medineti, bu hanımın yapmış olduğu tövbe Medine ehlinden yetmiş kişiye bölüştürülse, parçalansa, lev kusimet beyne seb'ayne min ehlil medineti levesi'at, bu hanımın yapmış olduğu tövbe Medine ehlinden yetmiş kişiye dağıtılsa, yetmiş kişi arasında paylaştırılsa levesi'at, yine de çok gelirdi, yine de fazla gelirdi. Ve hel vecette, ey Ömer sen hiç gördün mü? Eftele min, min encadet binefsiha, kendi nefsi ile Allah için, Allah için kendi nefsinden vazgeçenden daha faziletli birini gördün mü? Ya da Allah için nefsinden vazgeçmekten daha faziletli bir iş gördün mü diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ve burada tövbe ettikten sonra tövbesinin kabul olacağını, tövbedeki samimiyetin faydalarını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bir daha gösteriyor. yirmi üçüncü hadis-i şerif an İbn Abbas radıyallahu anh, radıyallahu anhuma, bu hadis-i şerifimiz Abdullah İbni Abbas'tan rivayet ediliyor ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle bir hadisi naklediyor bize. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kâle lev enne li İbni Adem'e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, eğer Adem oğlu için olsaydı vadiyen min zehebin, altından bir vadi olsaydı ahabbe, insanoğlu yine isterdi, yine severdi. En yekune lehu vadiyan, kendisi için iki vadi altın olmasını, iki vadiyi dolduracak altın olmasını isterdi. Velen yemle'e fahu, Ademoğlunun ağzını hiçbir şey doldurmaz, ille turab, sadece toprak doldurur. Yani Allah, e, Ademoğlunun, insanın ağzını sadece toprak doyurur, toprak doldurur buyuruyor Peygamber aleyhisselatü vesselam. Ve yetubullahu ala men tab, ve Allahu Teala tövbe edenin tövbesini kabul eder buyuruyor Peygamber aleyhisselatü vesselam. Muttefakun aleyh, bu hadis İmam Buhari ve İmam Müslim tarafından ittifak edilmiştir.
Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Ebu Hureyre Efendimiz'den rivayet ediliyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurdu ki yedhakullahu subhanahu ve teala. Yedhakunun kelime manası gülmek demektir. Ancak Allah Teala için kullanınca Allah Teala hoşnut ve razı olur manasındadır. Yedhakullahu subhanahu ve teala, Allah e, Zülcelal ve İkram Hazretleri hoşnut ve razı olur. İlâ raculeyni, iki kişi hakkında hoşnut ve razı olur Allah Teala. Yaktulu ahaduhumal âkhara, bu iki kişiden biri diğerini öldürüyor. Yedhulanil cennete. İkisi, ikisinden biri diğerini öldürüyor. Her ikisi cennete giriyor. Yukatilu hâze, bu sağdaki öldürüyor fi sebilillahi feyuktel. Yukatilu hâze, bu sağdaki Allah için savaşıyor. Fi sebilillahi, Allah için savaşıyor. Feyuktel, bu Allah için savaştığı yolda öldürülüyor. Sümme yetubullahu alel katili. Sonra Allah Teala katilin tövbesini kabul ediyor. O Allah için savaşan kişiyi öldürenin tövbesini kabul ediyor. Feyuslimu feyesteşhedu. Müslüman oluyor. Müslümanı öldüren Müslüman oluyor. Allah-u Teala onun tövbesini kabul ediyor. Feyesteşhedu, o da şehit oluyor Allah yolunda. İşte bu Allah yolunda şehit olup birbirlerini öldüren kişilerin Allah Teala tarafından rıza ve hoşnutlukla karşılandığını Allah Resulü bize gösteriyor. Burada musibete sabırdan e, ve tövbenin kabulünden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gösteriyor. Bu hadisten sonra da zaten sabır konusu geliyor ikinci konu olarak. Babu sabri, sabır konusu. Kâle Teala, Kâle Allahu Teala, Allah Teala Hazretleri buyuruyor Ali İmran Suresi iki yüzüncü ayet-i kerimede Ya eyyühellezine âmenusbiru ve sabiru. Ey iman edenler, sabırlı olun ve sabır sahibi olun. Sabredin ve sabır sahibi olun. Sadece musibet başınıza geldiği vakit sabredip geri çekilmeyin. Her zaman sabır ehli kişilerden olun buyuruyor Allah-u Teala. Ali İmran Suresi iki yüzüncü ayet-i kerimesinde. Yine Allah Teala buyuruyor: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, muhakkak ki biz sizi imtihan edeceğiz. Belalara, musibetlerle karşılaştıracağız. Bir şeyin minel havfi, korkudan bir şey ile imtihan edeceğiz. Vel cu'i, açlıkla ve naksin minel emvali, mallarınızın azalmasıyla imtihan edeceğiz. Vel enfusi, nefislerin azalmasıyla, eşinizin, çocuğunuzun, ailenizden birinin ölmesiyle ve semerati, meyvelerinizin size verim veren toprakların imtihanıyla, eksikliğiyle sizi imtihan edeceğiz. Ve beşşiris sabirin, Allahu Teala bu hususta, bu imtihan karşısında sabredenleri müjdele buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Bakara suresinin yüz elli beşinci ayet-i kerimesinde. Ve kâle Teala, yine Allah Teala buyuruyor: İnnemâ yuvaffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Muhakkak ki sabredenlere sevapları, mükafatları hesapsız olarak verilecektir diye Allah Teala buyuruyor Zümer suresi onuncu ayet-i kerimede. Yine Allahu Teala Şura suresi kırk üçüncü ayet-i kerimesinde ve lemen sabara ve gafara, sabreden ve bağışlayan kişiler, in, sabretmek ve bağışlamak inne zâlike lemin azmil umur, sabret ve ba- sabretmek ve bağışlamak gerçekten yüce işlerdendir buyuruyor Allah Teala. Ve kâle Teala, yine Allah Teala Zülcelal ve İkram Hazretleri bize buyuruyor. Esta'inu bis sabri ve salah. Sabır ve namaz ile Allah-u Teala'dan yardım isteyin. İnnallaha ma'as sabirin. Muhakkak ki Allah Teala sabredenlerle beraberdir diye bize öğüt veriyor Allah-u Teala Bakara suresinin yüz elli üçüncü ayet-i kerimesinde. Ve kâle Teala, yine Allah Teala bize Muhammed suresi otuz birinci ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ. Sizden gayret edenleri, cihat edenleri, mücahede edenleri ve sabredenleri bilene kadar Allah-u Teala sizi imtihan edecektir diye buyuruyor. Vel ayatu fi hazel emri fil emri bis sabri, sabrı emretme hususunda ayet-i kerimeler ve beyani fadlihi ve sabrın faziletinin açıklanmasında, sabrın emredilmesinde, emredilmesine dair kesiretun marufetun, çokça ayet-i kerime vardır ve bunlar çokça biliniyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden devam ediyoruz sabır konusunu işlemeye. Riyazu Salihin sıralamasında yirmi beşinci hadisten devam ediyoruz. Ve an Ebi Malikil Haris İbni Asimil Eş'ari, Eş'ari kabilesinden Ebi Malik Haris İbni Asım'dır. İsmi Haris'tir, babasının ismi Asım'dır. Eş'ari kabilesindendir. Ee, ve künyesi Ebi Malik'tir. İlk çocuğun adı, künyelendiği çocuğun adı Ebi Malik'tir. Malik'tir. Radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Kale, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki: Et-tuhuru şatrul iman, temizlik imanın yarısıdır.
Velhamdu lillahi, Allahu Teala'ya hamd etmek temle'ul mizan, mahşer günü teraziyi doldurur. Ve subhanallahi ve subhanallahi velhamdu lillahi, subhanallah ve elhamdülillah, bu her iki zikir, Allahu Teala'ya tesbih etmek, Allahu Teala'ya hamd etmek temle'ani, doldururlar. Ev temle'u, burada ravinin bir şüphesi var. Acaba Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem temle'ani mi demişti yoksa temle'u temle'u mu demişti diye bir şüphesi var. Bu her ikisi doldururlar ya da doldurur. Ma beynes semavati vel ardi. Yer ve göğün arasını doldurur. Subhanallah ve elhamdülillah kelimeleri yer ve göğün arasını doldurur. Ve salatu nuru. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, namaz nurdur. Ve sadakatu burhanun. Kişinin vermiş olduğu sadaka delildir. Onun Allah-u Teala yolunda yapmış olduğu iyiliğe dair bir delildir. Ve sabru, sabır ise diyaun, yine e, şafakları söken nur gibi, şafakları söken nurdur. Sabır nurdan ibarettir buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Vel Kur'anu, Kur'an-ı Kerim hüccetun leke, Kur'an-ı Kerim senin için bir delildir. Hüccetun delildir leke, senin lehine, ev aleyke ya da aleyhine bir delildir Kur'an-ı Kerim. Eğer onu okur, içindekilerle amel eder ve çevrendekilerin de amel etmesi için bunun e, Kur'an-ı Kerim'in emirlerine uyar, nehilerinden kaçarsan lehine bir delildir. Ancak Kur'an-ı Kerim okumaz, Kur'an-ı Kerim okumanın hakkını vermez ve Allah-u Teala'nın emrettiklerinden uymaz, yasakladıklarından kaçmazsan o zaman Kur'an-ı Kerim aleyhine bir delildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisin devamında kullun nasi yagdu, bütün insanlar sabahlar. Febayi'un nefsehu, ve nefislerini satarlar. Femu'tikuha ev muqibuha, bu nefislerini satanlar kimisi vardır ki femu'tikuha, ateşten kurtarır, azat eder. Ev mubikuha, ya da ateşe mahkum eder. Yani azaba düçar eder kendi nefsini. Kişi yapmış olduğu şeyden dolayı kendisini cehennemden kurtarır ya da cehenneme düşürür diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada bize gösteriyor. Ve sabrın bir nurdan ibaret olduğunu bize gösteriyor. Sabrın nurdan ibaret olduğunu, sadakanın Allah-u Teala'ya karşı bir delil olduğunu, namazın yine nurdan ibaret olduğunu ve her insanın yaptığından mesul olduğunu gösteriyor. yirmi Revah Müslim, bu okuduğumuz hadisi İmam Müslim rivayet etmiştir. yirmi altıncı hadis-i şerif An Ebi Sa'id Sa'd ibn Malik bin Sinan el-Hudri radıyallahu anh E, Sa'd İbni Malik'ten rivayet edilmiştir. Künyesi Ebi Sa'id'dir. Oğlunun ismi Sa'id'dir. Bin Sinan el-Hudri radıyallahu anh enne nasen minel ensari, Ensardan, Medine ehlinden, muhacire yardım eden e, Medine ehlinden bazı kişiler se'elu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den istediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kendilerine yardım edilmesini istediler. Se'elu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe'atahum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların isteklerine karşılık verdi ve e, istediklerini verdi. Sümme se'eluhu fe'atahum. Yeniden istediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir daha verdi. Hatta nefide ma indehu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındaki bitene kadar onlar istedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'daki fakirlere verdi. Fekale lehum hine enfaka kulle şeyin biyedihi. Fekale lehum, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'a buyurdu ki hine enfaka kulle şeyin biyedihi, elinde olan her şeyi infak edince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'a buyurdu ki ma yekun indi min hayrin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, benim yanımda hiçbir hayır kalmadı. Felen eddakhiruhu ankum. Benim yanımda hiçbir hayır kalmadı. Yani hayır edecek, sadaka olarak verecek bir şey kalmadı ki ben onu sizden engelleyeyim. Ve men yesta'fif, kim iffetli olursa yu'iffuhullahu, Allahu Teala onu iffetli kılar. Kim istemekten geri durarsa Allahu Teala onu kimseye muhtaç etmez. Ve men yestagni, ve kim zenginliği ararsa, yani buradaki ve men yestagni, insanlardan gani olmak, insanlara muhtaç olmamayı kim isterse yugnihillahu, Allahu Teala onu insanlara muhtaç etmez. Ve men yetesabber, kim de Allahu Teala'dan sabır isterse yusabbiruhullahu, Allah Teala onu sabır ehli eder. Ve ma u'tiye ahadun ataen, sizden hiçbirinize verilmemiştir. Hayren, sizden hiçbirinize hayır verilmemiştir. Ve evsa'a mines sabri, sizden hiçbirinize hayırdan daha, sabırdan daha hayırlı ve daha geniş hiçbir şey verilmemiştir buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kulun Allahu Teala'dan sabırlı olmasına, sabırlı olmayı istemesi gerekir, iffetli olmayı istemesi gerekir ve insanların elinden bir şey istememeyi, insanlara muhtaç olmamayı istemesi gerekir. Ki Allahu Teala onu insanlara muhtaç etmesin, sabırlı kişilerden eylesin ve iffetli kişilerden eylesin.
yirmi yedinci hadis-i şerif Riyazu's-Sâlihîn sıralamasına göre an Ebi Yahya Süheyb ibn Sinan radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Süheyb ibn Sinan'dan rivayet edilen bu hadis de Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki Aceben li emril mümini, müminin işi ne kadar acayip, ne kadar hoştur. İnne, inne emrahu kullehu, o Müslümanın bütün işi lehu hayrun. Müslümanın bütün işi kendisi için hayırdır. Ve leyse zâlike li ahadin illa lil mu'mini. Ve bu söylediğim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ve bu dediğim her işinde hayır elde etmesi sadece mümin için vardır. Müminden başka kimseye bu fırsat yoktur. İn esabetuhu serra'u, eğer Müslümana bir sevinç, bir mutluluk gelirse şekera, Allah-u Teala'ya bu mutluluktan, bu sevinçten dolayı şükreder. Fekâne hayren lehu, bu mutluluk ona hayır olur. Ve in esabethu darra'u, eğer Müslümana bir e, meşakkat, bir zarar, bir sıkıntı gelirse sabera, yine sabreder Müslüman. Fekâne hayren lehu, bu başına gelen musibet, sıkıntı yine o Müslüman için, mümin için bir hayır olur. Burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bize hem iyi, e, sevinçte hem hüzünde Allah-u Teala'dan geldiğini bilmemize, sevindiğimiz anda şükredip, üzüldüğümüz anda sabred, sabredip Allah-u Teala'dan mükafatını beklememiz gerektiğini öğütlüyor. Ve bir müminin işi her türlü fırsattan istifade edip Allah-u Teala'nın rızasını celbetmek olduğunu gösteriyor. yirmi sekizinci hadis-i şerifi an Enes radıyallahu anh, Enes radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Enes radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor bu hadis-i şerif. Kale, Enes radıyallahu anh buyurdu ki, Lemma thekulen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hastalığında ne zaman ki ağırlaştı, ceale yetegaşşâhul kerbu, ne zaman ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, ölüm rahatsızlığında e, vefat etmeden önce rahatsızlığı ağırlaşınca ceale yetegaşşâhul kerbu, artık e, acısı daha da fazlalaştı. Fekalet Fatıma radıyallahu anha, Hazreti Fatıma annemiz radıyallahu anha, Allah ondan razı olsun, söylemeye başladı. Va kerab ebetahu, vah benim babamın acısına, yani e, babasının acısını hissetmek için babasının acısını böyle dilinde terennüm etti. Fekale, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu söz üzerine buyurdu ki, Leyse ala ebiki kerbun ba'del yevm. Ey Fatıma, bugünden sonra babanın üzerine bir üzüntü yoktur buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Felemma mate, Ne vakit ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Kalet Hazreti Fatıma radıyallahu anha annemiz buyurdu ki Ya ebeta, ey benim babacığım, ecabe rabben da'a, Rabbinin duasına, Rabbinin çağrısına icabet etti. Ya ebetahu, ey benim babacığım, cennetül firdevsi me'vahu, Firdevs cenneti onun gideceği yerdir. Ya ebetahu, ey benim babacığım, ile Cibril'e na'ma nen'ahu, biz Cibril'le e, onun, yani biz, biz Cibril'le beraber onun vefat haberini paylaştık buyuruyor Hazreti Fatıma. Felemma dufine, ne zaman ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem defnedildi. Kalet Fatıma radıyallahu anha, Fatıma annemiz radıyallahu anha buyurdu ki Etabet enfusukum, nefisleriniz rahatladı mı? En tahsu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem turabe. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üzerine toprak atmaktan nefisleriniz rahatladı mı? Şimdi rahat mısınız diye onları e, bir nevi şikayetlendi, bir nevi azarladı gibi hadis rivayet ediliyor burada. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatında dahi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl davranması gerektiğini kendi kızına Fatıma annemize gösteriyor. Leyse ala ebiki kerbun ba'del yevmi, bugünden sonra babanın üzerine bir üzüntü, bir hüzün yoktur buyuruyor. Kıymetli arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İnşallah diğer dersimizde yirmi dokuzuncu hadis-i şeriften devam edeceğiz. Bu şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bize vermiş olduğu tavsiyeleri, Allahu Teala'nın emretmiş olduğu şeyleri ve Allah Resulü'nün Rabbinden alıp da kullarına tebliğ etmiş olduğu şeylerden bahsedeceğiz. İnşallah bu derslerden hakkıyla istifade etmeyi Rabbim hem bizlere hem sizlere nasip eylesin. Hayırlı kalın. Allahu Teala istifade edenlerden eylesin.